on sekiz Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü etkinlikleri kapsamında Gaziantep Şahinbey Kongre ve Sanat Merkezi'nde Gülşen Batar Anadolu Lisesi öğrencileri tarafından anlamlı bir gösteri düzenlendi. Dolu salonda sahnelenen gösteride öğrenciler on sekiz Mart Çanakkale Zaferi'ni canlandırarak o dönemde yaşanan kahramanlıkları gözler önüne serdi. Ayrıca okulun korosu on sekiz Mart Çanakkale Zaferi'ne ithafen marşlar seslendirdi. Etkinlik boyunca izleyiciler duygu dolu anlar yaşarken öğrencilerin performansı büyük beğeni topladı.
Çanakkale Zaferi'nin yüz onuncu yıl dönümünü kutluyor. on sekiz Mart Şehitler Günü'nde tüm şehitlerimizi, başta Gazi Mustafa Kemal olmak üzere bütün
Sayın Garnizon Komutanım, saygıdeğer misafirler. Burada bir öğretmen olmanın yanı sıra hayatının her alanında örnek olmayı başarmış, Allah'ın en yüksek mertebeye layık gördüğü Şehit Yüzbaşı Fuat Ulucan'ın eşi olarak bulunmanın gururunu yaşamaktayım. Bugün Çanakkale Zaferi'ni bir daha yaşamak ve günümüze kadar gelmiş tüm şehitlerimizi anma adına burada bulunmaktayız.